Bugün bir günde kaç tane dövme alabileceğinizi, ejderha dövmesi alabileceğinizi göstereceğim. İlk önce ejderha dövmemi göstereyim. Hiç para yatırmadım. Gelip basarım, gelip basarım. Bir yıl oldu neredeyse. Şu an güzel birikiyor çünkü denizci macerası da geldi. Buradan da kaç? 60 bin birik. Şöyle düşün. İşte buradan full ejderha dövmesi alacağız. Şu an bir günde ne kadar alabileceğimize bakacağız. Önce şuradan almış mıyım? Bağlı elması almış. Şimdi ilk buradan aldıklarımı da göstereyim. Dövme inşallah gelir derken. Mesela muhafız çağırma kuponu. Normalde ben bunu alırım. Ama şu an bir günde kaç dövme alacağımızı göstereceğim için bunu şey yapmayacağım. Başka videoda gösteririm. Dövme arıyoruz. Dövme arıyoruz. Ocak alırdım ki. Genelde altında alırım ama biraz pahalı geliyor. Büyüme taşı alırdım. 3. Dövme normalde çok çok gelirdi. 1 aldık. 2 aldık. 45 60 75. Sen daha ver. Oyundan çıktı, görüyor musun yanlışlıkla? Neyse. Almış mı sonuncusunu? Almış. 6 defa 90 tane buradan aldık dövmeyi. Ne diyordum? Neyse. Hani bağlı elmas gidiyor. Şuradan süper aylık kartı ikisini alırsanız bir de ayrıcalık kartını, benimki resetlenecek. Buradaki bağlılarla işi götürürsünüz. Günlük 75 beleşten alıyorsunuz gibi düşünün. Eğer şunları arttırmışsanız buradan, çünkü güzel geliyor. Ben sürekli yolluyorum. Gizli alan malzemesi daha ihtiyaç olmadığı için. Neyse. Buradan 90 aldık. Lonca görevine geldik hemen. Aa bak direkt gelmiş, görüyor musun? Hiç uğraştırmıyor. Normalde bir de şurada büyük dövme çıkma ihtimali var ama hani kolay değil. Şunu 10 tane alıp kaçıyorum. Etti 100. Sonra bir de labirentte var. Cehennem labirentinde. 20 de buradan 120. Şunlardan toplarsanız bunun içinden potansiyel de düşüyor. Ejderha dövmesi de düşüyor. Ama bunları saymıyorum. 130. Katkı yatıralım.
Bu haftalık. Onu da buradan hesaplayalım ama en son hesaplayacağım. Şu an günlük 130, haftalık 10. Buradan var. Bunlar da haftalık. Ben bu ikisini de alıyorum. 20-20 etti 40. Burada da zaten 10 vardı. Etti 50. Haftalık 50 oldu. Burada yok zaten. Bir de gümüş dükkanında var. Alırsanız güzel olur. Bayağı bir puan veriyor. 2000 küsür veriyor işte. Normalde bunu alıyoruz ama alırsanız buradan da alabilirsiniz. Bunu da haftalık olarak 50 hesaplıyorum. 50 buraydı. 40 bura, 10 bura, 100. Haftalık 100. Şunu yazayım. Haftalık 100. Unutmayalım. Günlük de ne dedik? 90, 20 daha 110, 120. 120 şu an. Başka dövmeyi nereden alabilirsiniz? Paketler var. Normalde sabah kalktığınızda şu sağ tarafta marketin üstünde paketler var. O paketleri de ekrana koyarım. İşte 3 dolarlık, 6 dolarlık ve 9 dolarlık falan var. Yok. 3, 6, 12 dolarlık var. Bunlardan da işte 20, 30, bir de 50 dövme çıkıyor. Yok, 20, 35, 50. Bu direkt sandık açıyorsunuz. İçine işte 2, 4, 6 falan çıkıyor. Bende var mı? Şunlardan. Şansa 1 de çıkar, 2 de çıkar, 3 de çıkar. Genelde 100 dövme alıyorsunuz işte 50-50 paket alırsanız. O da 13 dolara falan denk geliyor. 12.99. Onları da alırsanız zaten günlük kaç 150 falan da kasıyorsunuz. Ama bu paralı kısmı. Bunun dışında bir de şey de var. Gökyüzü hazinesinde var. Nerede? Gökyüzü yolu pardon. Burada kayıp markette geliyor. Hatta şöyle bir hızlıca atalım. Belki gelir de gösteririm.
Neyse ben bunun eskisini bulup koyarım buraya. Yani 20 tanesi 400 küsür elmasa satılıyordu. Hani paralı kısmı o da girer. Günlük 13 dolar veren orada da gelirse alsın yani. Worth mü? Değil bence. Ama istiyorsa, zorluyorsa. Aha geldi. Ejderha kristali 20 tanesi 410 elmasa. Bunu da paralı kısmı ekleyelim. Tamam. Başka nere vardı? Bakalım. Başka dövme çıkan yer. Bu normal market var. Hatta gelmiş 75 elmasa. Almayın. Aldırmayın. Belki paketleri olabilirdi burada. En unuttum bir de haftalık olarak 100 burası var. Haftalık 100. Ben zaten direkt canavar özüyle ejderha kristalini alıyorum burada. Bugün canavar özü son pazara kadar da buraya alıyorum. Pazar günü almayı kesin unutmayın. Buralarda yok. Yok. Tam başka bir yer kalmadı. Bu kadar. Ejderha dövmesini böyle böyle geliştireceksiniz. Örnek veriyorum, ben haftada rahat 1000 yapıyorum. 1000 yapınca ne yapıyorum? Geliyorum buradan ejderha dövmesine girip mesela 648 42 18. Etkinlik geliyor, 200 istiyor zaten. Hani 200 günlük zaten topluyorsun. 100 150'yi. Hani geleceksin, örnek veriyorum şu 700, 733. Buna basıp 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 basacaksınız. Sonra liderliği ayarlayacaksınız. İşte asker sayısı şey olsun, artı olsun. Şunda da son raddeye kadar basmayın yani. Örnek veriyorum, bakın şuna geldim. Basıyorum. Şimdi zırh liderlik geldiği anda durdum. Kaç? 602 var değil mi? Ben bunun 150 altına gelince, yani 150'nin altında güzel bir rakama gelince direkt salıyorum. Hiç bağlı elmas falan vermemek için. Yoksa çok uğraştırıyor. Böyle sürekli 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 basarsınız. Gelecek gelecek gelmedi. Sonra arıt, bağlı elmasını harca. Gerek yok. Buradan alalım da.
Geldi. Asker sayımıza bak. 166 güzel. Bu kadar. Bir haftada ne kadar kazanırsınız onu söyleyeyim. Parasız paket alırsanız haftalık olarak toplam 200 alabilirsiniz. İşte lonca markette bir de madalyayla aldınız. Günlük de 120 kasarsınız benim dediğim şekilde. Bu şekilde günlük 120'den çarpı 7 kaç? 60, 72, 84, 840. Yani parasız bir şekilde bir haftada 1040 dövme. Paralı bir şekilde hani illa ben para yatıracağım şunu bunu yaparım diyorsanız günlük 100 dövmede ondan ekle kaç? 1740 dövme. Elmas'ta falan alırsa 1800'e tamamlanır işte. Yerlerden falan bulursa etkinlikten falan. Parasız 1040 yapılıyor. Yani haftada 1000 dövme kazanabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Tabii önceliğiniz buysa. Yoksa ben denizci macerasında normalde dövme almıyorum. Önüme gelen güzel şeyleri alıyorum.